Merhaba sevgili arkadaşlar. Haftalık tarot yorumlarımıza başlıyoruz. Evet, ilk burcumuz Koç. Bakalım sevgili Koç burcu için karşımıza hangi kartlarımız gelecek? Ben kartlarımı karıştırmışım ama yine hemen şöyle bir karıştırdık. Evet, kartlarımızı çekebiliriz sevgili Koç burcu için. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada videolarımı da izlemeyi lütfen unutmayın. Evet, bu kartımızı da çekelim. Evet, galiba tam görünüyor. Evet. Evet sevgili Koç burcu. Kartlarımız, mahkeme kartımız var. Tılsım ikilisi, kule, joker, e, tılsım altılısı, kılıç ikilisi ve imparatoriçe. Yani aslında Koç burcu için bayağı bu hafta değişik kartlar var. Yani bir kule kartı hayatınızda ani bir değişimin olacağını gösteriyor. Çok hızlı bir değişim gerçekleşecek ve bununla da birlikte özgürlüğünüzü istiyorsunuz. Yani sanki böyle bir e, hani bir zincirlerinizden kopmuş gibi olacaksınız sanki. Hani bazı şeyler sıkmış, bunaltmış sizi. Bu kule kartı bir değişimdir. Ani bir e, hayatınızda olan bir değişikliktir ve bundan sonrasında da sanki böyle bir özgürlüğünüze kavuşacaksınız. E, bu e, sizi sıkan, boğan konu neyse bu e, bundan kurtulduktan sonra bir rahata ereceksiniz, huzura kavuşacaksınız. Ve e, bakın e, mahkeme kartı da var. Mahkeme kartı hem e, sağlıkla ilgili bir şeyin düzeleceğini, yani toparlanacağını gösteriyor. E, sağlıkla ilgili sizin veya çevrenizdeki bir kişinin şifaya kavuşacağını, rahatlayacağını veya işiniz vardır, bir sıkıntılı bir e, devam eden bir işiniz olabilir, e, davalı bir işiniz vardır. Bunun güzel bir şekilde sonuçlanacağını gösteriyor. Tılsım ikilimiz e, karşılaştığınız konuların hep kısır döngü halinde. Yani e, karşınıza hep aynı şeyler geliyormuş gibi böyle bir sıkın, sıkılmışsınız, bunalmışsınız, bir çözüme ulaşmaya çalışıyorsunuz ama aynı sorunlar sürekli karşınıza geldiği için bir e, bıkkınlık var, bir sıkıntı var sanki. E, yine tılsım altılımızda da e, bu e, değişimlerin sonucunda bir e, rahata ereceğinizi, parasal anlamda e, kazancınızın artacağını, e, belki bir sıkıntılı bir durumunuzun e, sonrasında rahatlayacağınızı gösteren bir kartımız var. E, yine e, kılıç ikilimizde iki konu arasında kalacaksınız. İki karar arasında bir e, ne yapacağınızı tam bilemiyorsunuz. E, iki konu arasındasınız. Bir karar vermeniz gerekiyor ve onun kararını vereceksiniz bu hafta. Yine İmparatoriçe kartı da nedir? Bolluk, bereket, çoğalma, ailede e, Kazançlarınızın çoğalması, ailenizdeki e, bir bebek haberi olabilir. Sizin veya ailenizdeki bir kişinin bir bebek haberini alabilirsiniz. İmparatoriçe kartı veya yeni bir iş bağlantısı vardır. Onunla ilgili güzel bir gelişme vardır. Yani hayatınızdaki e, olan güzel bir gelişme ifade ediyor. Bu bir haber olabilir, bir e, iş olabilir, yeni birisiyle tanışma olabilir, bir e, evlilik haberi, e, isteme, yani böyle m, ailelerin tanışması, bir bebek haberi, yani bu şekilde güzel bir haberin olacağını gösteriyor sizin veya çevrenizdeki kişilerin. Aslında bu hafta koçlarla ilgili ilişkiler gündemde, e, belki kalpleri boş olan e, koçlarla ilgili önemli gelişmeler olabilir. İmparatoriçe kartımızda da göründüğü gibi ve yeni birisiyle de tanışabilirsiniz. Hayatınıza yeni bir kişi de girebilir. E, birazcık hani e, tepkiler var, birazcık anlaşamadığınız durumlarla ilgili eşiniz, partneriniz, aileniz, işinizde anlaşamadığınız durumlarla ilgili bazı tepkisel durumlarınız var. Yani e, bu karşılıklı tepkilerden dolayı birazcık gerginlikler oluşabilir ama uzlaşmacı davranmanız sizin açınızdan daha avantajlı olacaktır. O yüzden uzlaşmacı davranırsanız kazançlı olacaksınız. E, Dediğim gibi mahkemeli, mahkeme kartımız işinizle ilgili veya çalışma ortamınızla ilgili e, bazı sıkıntılı konularla zaten uğraşıyorsunuz. Belki bunları bir çözüme ulaştıracaksınız. Bunlarla ilgili bazı konular gündeminize gelebilir. Bu konularla ilgili bir e, sıkıntılarınızı aşacağınızı, belki bir değişiklik yapacağınızı, e, bununla ilgili bazı kararlar alacağınızı gösteriyor. Sağlığınıza da bence birazcık dikkat etmelisiniz. Yani bu değişimler sizi birazcık böyle ani şekilde, ani olan şeyler birazcık belki psikolojik anlamda sizi birazcık yorabilir. Ani şeyler karşısında birazcık sağlığınıza da dikkat etmeniz gerekiyor bence. Uzlaşmacı olmanız sizin için çok daha iyi olacak bu hafta. Yani karşınıza çıkacak bu dediğim gibi değişimli olaylar var. Bu olaylar karşısında uzlaşmacı olursanız sizin için çok büyük e, fayda sağlayacaktır. E, iki, yani ilişkilerinizdeki e, sıkıntılı, krizli konuları sizin lehinize çevirecek. Yani bazı karşılaşmış olduğunuz şeyler, uzlaşmacı olduğunuz zaman sıkıntılı, krizli durumlarda sizin kendinizin e, lehine çevireceğiniz durumlar gerçekleşecek ve bunda da rahatlayacağınızı gösteriyor. E, yaşayacağınız bu değişimle birlikte hayata bakış açınız da değişecek aslında. Yani e, belki hani bazı şeyleri çok takıyordunuz, bilinçaltınızda bazı şeyleri çok büyütüyorsunuz, çok e, kafanıza takıyordunuz. Belki onlarla ilgili de değişim olacak. Yani bakış açınızı da değiştirecek ve daha çevrenize daha e, şey yapacaksınız, e, onlara daha yardımcı olacaksınız. Çevrenizdeki insanlara karşı daha duyarlı olacağınızı gösteriyor. Bu e, kalacağınız, bu alacağınız bu karar, iki konu arasındaki kararda Bu ikili ilişkilerinizde ya da aile ilişkilerinizde de olabilir, işle ilgili bir durumda olabilir. Bunu siz daha iyi çözümleyeceksiniz. Bu konuyu e, karara vardığınız zaman çok güzel gelişmeler olacağını gösteriyor. Yani mutlu haberler gelecek, mutlu gelişmeler olacak. Belki eşiniz veya partnerinizle sorun yaşıyorsunuz, bir yol ayrımındasınız. Bununla ilgili bir karar vereceksiniz ve daha sonrasında da rahata ereceğinizi gösteriyor. Ee, dediğim gibi bir rahatsızlığı olan, sizin veya çevrenizde olan kişilerle ilgili de güzel e, şifa bulacağını gösteren bir kartımız var. Ani bir değişim ve daha sonrasında da e, bir böyle özgürlüğünüze kavuşma, rahatlama, daha bir relax olma gibi bir durum söz konusu. Ama güzel haberleri de alacağını gösteriyor sevgili koçlar için bu hafta kartlarımız. Evet, e, sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. E, bu arada kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Çok teşekkürler.